Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Soy Kemal. Bugün konumuz Çınar'la barışıyorum. <laughs> Çınar'cığım en yeni attığın videoyu gördüm, like attım. Dün akşamdan beri ben niye Çınar'ın kanalını ikide bir izliyorum? Güzel videolar çekiyor. Şeyi de gördüm. O dra o şey ağlama videosu vardı ya. Onu da gördüm arkadaşlar. Bu arada Çınar kanalını yeni açtı. Çınar Mehmet Arıcı diye yeni bir kanal açtı. Abone olabilirsiniz onun kanalına da. Daha önce bir sinirle dislike atın demiştim. Atmayın. Like atın. Ben Çınar, ben Çınar'la barıştım arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Dur olmadı lan. Arkadaşlar bu arada otuz gün serimizi de biliyorsunuz. O zaman bay bay. Lan niye kapanmıyor bu? Bay bay. Kapan lan. Bay.